Hanımlar afiyet olsun. Allah kurtarsın. Amin. Amin. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız? Ben de iyiyim vallahi kızlar. Acıktık biz de.
Evet.
Öğle yemeği vakti. Yemeklerin pişimine şahit olduk. Şimdi de yeme sırası. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Bahar Hanım. Sizi bekliyorduk.
Hoş bulduk.
Çok sevindik geldiğiniz için.
Canım benim, izliyor musun programı?
Çok izliyorum. Her zaman evdeyken de izlerdim her zaman.
İsminiz?
Emine.
Sizin isminiz?
Güle.
Sizin?
Neşe.
Sizin?
Ludmila.
Ludmila.
Evet.
Nereden geldin Ludmila?
Ben asas Rusum ama yirmi bir senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Evli misin?
Ee, şimdi evli değilim ama Allah nasip ederse evleneceğim.
Ha, var mı birisi?
Evet var.
Dışarıda bekleyen birisi.
Dışarıda ve bu dersleri de geçeriz, bu sınavları da geçeriz ve hayata devam.
Pişman mısın?
Yani tabii ki şimdi ben dikkatçe bakacağım kime yardım etmek, kime yardım etmemek ve yardım yardıma da değişir.
Aslında bu çok önemli bir konu. Yardım etmek neye göre ve kime?
Evet ama tabii ki ben kime yardım ettim, çok yakın bir e, arkadaşım o zaman. E, ve tabii ki güvendim, sonsuza kadar güveniyordum. Eğer ki güvenmeseydim bu şey yap, gelmezdim buraya kadar.
Peki herkese güvenilmeyeceğini öğrendin mi?
Öğren. İlk önce kendin içini dinleyeceksin. Ondan sonra her şey yapacaksın. Ama tabii ki yardım etmeyeceksin, soracaksınız. Yardım edeceğim tabii ki, ben yardım seven bir insanım. Onun için ama tabii ki yardım yardıma değişiyor. Onu demek istedim. Ama bu sınavı kazandım. O da çok iyi. Hayat sınavı kazandım ve bu dersleri geç, geçtiğim zaman ben sadece birebir Allah'la, yani o biliyor benim içimi ve yaptıklarımı. Şimdi ne kadar da kendimi savunacağım, ben böyleyim, öyleyim falan, bu da şey olmaz.
Neticede buradasın.
Sadece tabii ki benim e, yakınlarım canı yandı.
Özlüyor musun?
Çok üzülüyorum. Evet.
Daha aynı hatalara düşmemek en önemlisi.
Evet, önemli odur.
Peki hanımlar, bugün nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür.
Sen nasılsın demek yok mu?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok oldum burada olalı.
Yok, çok kısa bir süre.
Ne yapıyorsun? Günler nasıl geçiyor peki?
Okula gidiyoruz, okul okuyoruz. Yani cezaevi bana biraz bir şey anlam etti. Ailemi özledim, çocuklarımı özledim.
Burada olmaktan neler öğrendin, neler hissediyorsun? Aslında önemli olan bu.
Burada sabrı öğrendim. Yani aileye karşı daha çok saygılı.
Ah ah hanımlar, ah vallahi üzücü tabii, değil mi?
Çok üzücü efendim, çok üzücü. İnsan pişman oluyor ama iş işten geçiyor, yıllarını kaybediyorsun. Sevdiklerinle ayrı kalıyorsun. Yaşayacağın hayat bitip gidiyor. Çok üzücü oluyor ama pişman oluyorsun ama iş işten geçiyor.
Son pişmanlık fayda etmiyor.
Ha, son, son pişmanlık fayda etmiyor. Ömür bitiyor yani. Çok pişmanım yaptığım hatadan dolayı. Çocuklarımdan, eşimden, sevdiklerimden yani hep onları üzdüm, ayrı kaldım. En güzel yıllarım, hayatım yani cezaevlerinde geçti. Çocuklarımla yaşayacağım hayat buralarda geçti. Buralarda her şeyin ne olduğunu öğrendim. Ama iş işten geçti.
Değil mi? Yani burada aslında kız, özellikle kız çocuklarının okuması, eğitimi gerçekten çok önemli, değil mi?
Çok önemli tabii.
Doğruyu öğrenmesi. Önce eğitim ailede başlar, sonra okullarda devam eder.
Tabii. Evet.
Üzücü.
Üzüldüm ama ne yapacağım? Torunlarımla geçireceğim hayatı, eşimle geçireceğim hayatı, çocuklarımla geçireceğim hayatım buralarda bitti.
Peki eşiniz bekliyor mu sizi dışarıda?
Bekliyor, bekliyor. <laughs> Görüşüme gelir, her ihtiyacımı karşılar.
Geliyor mu gel? Hı.
Birbirimizi çok severiz.
Peki diğer çocuklar gelip gidiyor mu?
Gelir, çocuklarımın hepsi gelir. Hepsi bana değer verir, hepsi çok sever torunlarım. Hepsi çok sever. yirmi iki tane torunum var.
Aa, maşallah.
Torunum çocukları var.
Maşallah.
He.
Yaşınız kaç?
elli dört.
Ha, genç yaşta anne oldunuz.
He. Küçük yaşta sevdiğim eşimi aldım. Annelerimizin karnındayken bizi babalarımız senin oğlun olursa ben, ben vereyim, kızın olursa sen al diye birbirine beşik kertme olmuş. Söz vermişler.
Hmm. Ha. Eşiniz sizi suç işlerken hani alıkoymadı mı, haberi var mıydı?
Haberi yoktu.
Niye ondan habersiz işlere kalkış?
He. Bazı şeyler işte ondan sakladığım için bunlardayım. <laughs> Hı.
Bu da önemli bir şey.
He.
Gerçekten yani eşler arasında birbirlerine bir şey saklamamaları gerekiyor, değil mi?
Evet. Saklamamaları gerekir. Yani neyse söylemesi gerekir ama işte ben de bazı şeyleri sakladığım için buralardayım.
Torunların evliliğini falan gördün mü?
Görüntülü telefondan gördüm. Düğün e, şeyimi sakladım, konturumu sakladım.
Hı hı.
Görüntülü telefondan açtım. Yani gelin çıkışını, torunumu nasıl şey yaptıklarını oradan izledim. Çok ağladım ama.
Ya. Yani ne kadar şartları iyi olursa olsun. İşte tavuk var, değil mi?
Şartlarımız iyi şükür.
Tatlı var, çorba var.
Her şey var. Yani burada yani devletimizden Allah razı olsun, kurum müdürlerimizden Allah razı olsun, kurum başkanlarımızdan Allah razı olsun, kurum memurlarımızdan Allah razı olsun.
Devletimizden Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok iyiler. Yani bir hısım akraba gibi insana öyle güler yüzle sabah geliyorlar sayımlarda. Bize bir neşe saçıp gidiyorlar güler yüzle, sevinçli. Nasılsınız, iyi misiniz? Hal hatırımızı soruyorlar. Hastalansak hemen yani bizim tedavilerimiz oluyor. Onlarımı özlüyorum.
Tabii önemli olan buradan gittikten sonra hani o suçlara karışmamak.
Aa, evet.
Aklını başına devşirmek denilen şey değil mi?
Tabii, tabii. Tabii. Şimdiden sonra tövbe estağfurullah geldik ama iş işten geçti. Yaşlandık. Hele ben yaşlandım artık.
Ay, canım ya.
Ha, işte.
Ne diyeyim ki? Ne?
Buradan ailemize de selam gönderebiliyor muyuz Bahar Hanım?
Tabii ki.
Ha, aileme de çok çok selam söylüyorum. Hepsini, çocuklarımı öpüyorum, eşimi öpüyorum, selam yolluyorum. Hepsinden de özür diliyorum bu suçu işlediğim için. Rabbim kimseyi sevdiklerinden ayırmasın.
Amin, amin. Rabbim herkesi korusun.
Amin.
Gerçekten. Buyurun lütfen yemeğe başlayalım ya. Bu arada sohbet ederken ben lafa daldım. Yemeği unuttum. Neşe, mikrofonu sana vereyim.
Yemekten daha tatlısın Bahar Hanım.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs>
O sizin tatlılığınız. Bir nebze de olsa burada tabii moral vermek önemli.
Ama sizleri böyle dinlerken de gerçekten üzülmemek elde değil. Ben üzülüyorum. Hatta buradan gittiğim gece uyuyamıyorum bile. Yemin ederim hani buna inanın yani. Kadınlar üzülmesin, kadınlar ayaklarının üzerinde dursun, kadınlar meslek sahibi olsun, evlatlarının yanından ayrılmasınlar, arkadaş kurbanı olmasınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.